Tek başına hayatı öğrenen insanı kimse yokluğuyla korkutamaz. İnsan gözdür, görüştür, gerisi ettir. İnsanın gözü neyi görüyorsa değeri o kadardır. Gücün haklı çıktığı yerde adalet bekleme. Güce tapan insanların olduğu yerde huzur bekleme. Fotoğrafçı kız çocuğuna ağır bir yükün var diyor. Kız çocuğu cevap veriyor. O yük değil, kardeşim. En kötüsü de etrafa renk saçarken kendi içinde siyah olmak. Aşkın amacı birileri için mükemmel insan olmak değildir. Seni mükemmelliğe en çok yaklaştıracak insanı bulmaktır. Uyuman gerekir, uykun kaçar, sevmen gerekir, aşkın kaçar. Mutlu olman gerekir, heyecanın kaçar, kaçanı yakalayınca tadı kaçar. Ben gülüşüne öldüm, o ölüşüme güldü. Farklıydık işte. İnsanlar ağaçlardan ders almalıdırlar. Ne üzerinde barınan kuşların, ne gölgesinde yatan insanların, ne de verdikleri yemişlerin hesabını tutarlar. Bir insanın özü kaliteli olmalıdır. Hiçbir zaman sonradan kaliteli yapamazsın. Şiddetli ışık tatsızdır. Çok gölge görmeye engel olur. Her ikisinin de ortası iyidir. Öyle bir zaman ki herkes hızlıca arkadaş, çabukça dost, hemen sevgili, bir çırpıda düşman oluyor. Mutluluk yağmur gibi üzerimize yağar inşallah. Ne arkamdan konuşanlara bakarım ne de beni çekemeyenleri takarım. Allah'a havale eder, yoluma bakarım. Elhamdülillah. Yüreğini yakan felaketler varsa, yangınını da söndürecek mucizeler de var elbet. Boş bir çuvalın dik durması zordur. Ne kadar güzel başlarsa başlasın, hep sonunu hatırlayacaksınız.
Sen bir inci ol, mücevher ol da isteseler de istemeseler de alsınlar, seni taca taksınlar. Eğri büğrü yürüyen ayak gibi olma, bırak şu eğri yürüyüşü de elif gibi dümdüz ol, dosdoğru ol. En tehlikeli insanlar büyük makamlara gelmiş küçük insanlardır. Senden sonra kim canımı yakarsa ahım sana, sen gitmeseydin onlar gelmeyecekti. Dünyada iki tip acı vardır. Birincisi sizi incitir, ikincisi sizi değiştirendir. Kendin ol, çünkü hayat başkası olmak için çok kısa. Ne aradığını bilmeyen bulduğunu anlayamaz. Ömrün ilk yarısı ikinci yarısını beklemekle, ikinci yarısı da ilk yarısının hasretiyle geçer. Hedeflerin arasında hayat denen bir şey vardır, yaşanması gereken. Zihin fukara olunca akıl ukala olurmuş. Özlemek için yaratılmıştı zaman ve bizler zaman geçtikçe özledim diyemeyenlerdendik. Bir kadının güzel gözükebilmesi için süslenmesi değil, mutlu olması gerekir. Emeksiz zengin olanın, kitapsız bilgin olanın, sermayesi din olanın rehberi şeytan olmuştur. Kendini şah zanneden piyonlara prim verildiği sürece insanlık mat olmaya mahkumdur. Bir insanın ihtiyaç listesinde halden anlayan bir dosttan daha mühim bir şey olabilir mi? İyi olduğun için herkesin sana adil davranmasını beklemek, vejetaryen olduğun için boğanın sana saldırmayacağını düşünmeye benzer. Kaybetmek istememek ona zaafın olduğunu, seni değersiz hissettirenden vazgeçmeyi seçmek, kendine olan saygının üstün geldiğinin en büyük kanıtıdır.
Sınanmadığınız bir acı üzerine konuşmak her zaman kolaydır. Sen de bayram gibisin, zor gelir çabuk gidersin. Bazen sevgiyi aç bırakır, bazen de kurban edersin. Bil ki önemli değildir kaç kez yenildiğin. Çünkü asıl önemli olan kaç yenilgiden sonra yeniden doğrulabildiğin. Her gününüzü hayatınızın son günüymüş gibi yaşayın. Bir gün haklı çıkacaksınız. Tırtıl yolun sonu dediğinde Allah kelebek demiş, sabır. Sen neye hazırsan o da senin için hazırdır. Aşk bir kişiyle geriye kalan herkes arasındaki farkın çok fazla abartılmasıdır. Hayat çatlak bardaktaki suya benzer. İçsen de tükenir, içmesen de. Bu yüzden hayattan tat almaya bak. Çünkü yaşasan da bitecek, yaşamasan da. Yeni bir adım atmak, yeni bir söz söylemek insanların en korktuğu şeydir. İnsan yaşamını belli aşamalarda zorlaştıran pek çok şey, daha ileri bir aşamada onu kolaylaştırmaya hizmet eder. Öyle insanlar vardır ki dışı imrendirecek kadar hoş ama içi iğrendirecek kadar boş. İnsanın en çok tutamadığı sözler, kendine verdiği sözler olur hep. İyi insan mutluluk, kötü insan tecrübe, yanlış insan ders, mükemmel insan iz bırakır. Ben Ömer Hançeri. Ey can! Edep nedir diye arar sorarsan eğer, bil ki edep, her edepsizin edepsizliğine sabır ve tahammül gösterebilmektir. İçinde yaşanılan an, geleceği kemiren geçmiştir. Sabır ağır bir imtihandır. Ama unutma ki hükümde kesindir. Allah sabredenlerle beraberdir. Güç insanı yoldan çıkartır. Mutlak güç ise insanı tamamen sapıttırır. Allah ahlakımızı güzelleştirsin. O güzel olmazsa ne işimiz ne de içimiz güzel olur.
İnsan beyni değirmen taşına benzer. İçine yeni bir şeyler atmazsanız kendi kendini öğütür. Utangaç ve edepli olmak özgüven eksikliği değil, kişilik meselesidir. Az şeye sahip olanın köleliği de az olur. Yaşasın asil yoksulluğu. Korku kimi zaman ayaklarımıza kanat takar, kimi zaman da ayaklarımızı yere çiviler. En güzel deniz henüz gidilmemiş olanıdır. En güzel günlerimiz henüz yaşayamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür. Yalancılık her ne pahasına olursa olsun kendi görüş biçimini anlatmak için doğru sözcüğüne göz koymuşsa asıl doğru kişiyi en kötü adlar altında bulabiliriz. Size kimin hükmettiğini öğrenmek istiyorsanız sadece kimi eleştirme izniniz olmadığını bulun. Bazen olmaz, hayat istediğini sunmaz. Sunsa da uymaz, ya zaman yanlıştır ya mekan, belki de insan. Başkalarının ne düşündüğünü daha az dikkate aldığınızda hayatınız daha iyi bir duruma gelecek. Yüreğimize iyi gelen şeyler bazen uzakta, bazen yakında, bazen de içimizdedir. Belki hiçbir resmi evrakta isimlerimiz yan yana gelmedi ama gayri resmi birçok hayalde ben seninle aynı yastıkta öldüm. Karanlıktan korkan bir çocuğu kolaylıkla affedebiliriz. Hayattaki gerçek trajedi yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. Tam manası ile doğru olduğunu bilmediğin bir sözü söyleme. Karşılığının iyi olmadığını bildiğin sözü de söyleme. Ben Ömer Hançeri. Düşündüren sözler, güzel sözler, anlamlı sözler. Yüreğimizden geçen sözcükleri dostlarımızla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hepiniz iyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. En güzel sevgidir insan sevgisi. Rabbim yüreğinizdeki o güzel sevgiyi her daim var etsin. Sürçülisan ettiysek affola, yüreğinizden sevdalar, yarınlarınızdan o güzel umutlar hiç eksik olmaya.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve dostlarınızla WhatsApp durumlarınızda, WhatsApp paylaşımlarınızda paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Hepinizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbime emanetsiniz. Saygılarımla.